Selamlarım, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu iş sizlerle beraber aranıyor modu gelirmiş. Vallahi biraz heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım derseniz aranıyor modu eşittir pavyon. Pavyon gelirse çok mutlu olurum yani. Tek umudum var pavyonun geri gelmesi yani. İnşallah gelir de mutlu oluruz. yirmi saniyesi kalmış. Yani bugün bu aranıyor modunda oynayacağız. Yani umarım pavyon gelir ya. Yani gece kulübü diye iteleyecekler de pavyon kardeşim orası ya. Bilen bilir değil mi arkadaşlar? Orası pavyon. Yani bu arada aranıyor modunun e, metası değişmiş olabilir. Onu çok merak ediyorum. Ve yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hoş geldin aranıyor. Aranıyor dört günlüğüne geldi. Gece kulübü pavyon geldi la. Vallahi geldi. Hoş gelmiş. Bu arada çaktırmayın, pavyon indirim vermişiz. Hain Wectori. Evet arkadaşlar. Bu insin. O zaman oyunda görüşürüz. Oyunda görüşürüz lan. Yeniden hoş geldiniz abi. Vallahi gece kulübü değil pavyon ya. Bıhtı. Vallahi bıhtı ya. Yani aranıyor modu geldi. Sevinçliyim. Yani aranıyor modu lig kasan arkadaşlarımız için mükemmel bir bot. Yani X P falan deseniz her şeyin içinden geçer. Yani bu arada G beş çektim. Hain Wectori. Vallahi haklısınız. Rakip takım. Bu nedir ya? İyi bir tane yüz bir level var. Yani bakalım. Yani rakip takım. Bu nedir ya? Vallahi bıhtı ya. Bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Açıklamada da Discord'umuz var. Gelirseniz çok sevinirim. Yani e, bu arada bahsetmedim daha da. Yani arkadaşlar şey planlıyorum bu e, maç sonunda bakacağız. Eğer çok fazla bir artı verirse lig kasabiliriz. Bu ne anasını satayım. Adama mermi atıyoruz, adam ölmüyor. Kanka öldüm be. Bak bu adam da J beşçi. Bak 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 bak. Kardeşim. Oğlum mermiler işlemiyor mu lan? Hadi bakayım, mermi nasıl işlemez lan? Ver ver Glock ver abime, abime vereyim. Oğlum bunlar ne lan? Bu nasıl aranıyor mu? Adamların isimlerini göremiyoruz. Gel dur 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 dur. Kes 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 kes. Dur lan, patlatmayı unuttuk. Bombacı bebeğim. Bombacı valla. Bu arada bir değişiklik olsun. Bıçağı oynuyoruz. Kafayı sıyırdık vallahi yani. Kafayı yine sıyırdık yani. Sonumuz hayır olsun. Bindik bir alamete. Giriyoruz kıyamete. Aranıyor benim bebeğe. Dur kanka, onlar tehlikeli şimdi. Kanki kanki kanki. Oğlum arkandayım, arkanda. Tamam dur la dur keke. Oğlum. Bıhtı ya, bu nedir ya? Helal olsun kanka, bak bu çocuk iyi oynuyor gibimize benziyor. Bakalım zaten yüz bir seviye. Ama Wectori'nin G beşi yok yok. Wectori'nin ne G beşi? Helal olsun adam pro, vallahi pro lan. Mikrofon düştü, mikrofon diyorum, kulaklık düştü arkadaşlar. Bir saniye. Okey, geri geldim, devam ki. Yani videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yani like atan kardeşim seviliyorsun, unutma bunu. Devam edelim arkadaşlar. Kanki ben yokum. Ben yokum birader, ben yokum. Bombacı ya püh lan, Allah belanı vermeye. Bu C beş botlar nedir ya, çaktırmayın, ben de C beş kullanıyorum. <laughs> Ya C beş kullanan adama tamam saygı duy, duyun derim ya. Yorumlarda şey yazacak. Ulan ben hain Wectori ya, seni böyle bilmezdik. C beş ne lan? Bombacı. Bak bunu da tuttum bakalım.
Tamam şunu tutun bakalım. Lan biriniz bile G beşe oturmadınız mı? Tamam iki kişi gel gel gel. Dino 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 gel gel gel. Yes yes yes. Kale Wectori açtı hile modunu. Haberiniz olsun gençler, yani aranıyor modunda. Adamların bazen isimleri gözüküyor, bazen gözükmüyor. Çok garip olmuş yani. İnşallah Zula Mobile yetkilileri bunu düzeltir. Yani garip olmuş. Bu nedir ya? Bıhtı ya. Vallahi bomba tüy yani, helal olsun. Çocuk on numara G beş kullanıyor. Yani bu arada aranıyor modu mükemmel X P kasmak için yapılmış bir mod, haberiniz olsun gençler. Yani X P Z P kasın anasını satayım. Zaten bayrama bir gün kaldı arkadaşlar. Ee, bence bayramda kesinlikle Zula Mobile parasıyla bir şey getirilir markete. Benden demesi kasın. Yani kasabildiğiniz kadar kasın. Devam ki hocam lan nasıl, helal olsun. Allah helal olsun. Kanka çok efsane oynuyorsun. Şu anda kaçıncı kardeşimiz? Oha la, birincilik nedir lo? Bu nedir kardeşim? Bıktık ya. Bu arada arkadaşlar YouTube'da e, canlı yayında olacağız saat beş gibi. Yani lig kısarız büyük bir ihtimalle. Gelirseniz çok sevinirim. Yani gelmeyi unutmayınız. Yani sen yoksan kanka bir kişi eksiyiz. Haberiniz olsun. Çok iyi abicim. Ya bildiğiniz üzere bu aranıyor modunu ya professional denmez de eskilerden beri oynayan oyunculardan birisiyim. Yani maçı kaybedebilirim ama kazanma ihtimalim de var yani. Çünkü taktik arkadaşlar. Taktik burada çok önemli yani, haberiniz olsun. Yani şöyle görürseniz adam bana fark atıyordu ama paraları neredeyse eşitledim. Yani bu aranıyor modu çok garip bir mod. Yani önde olursanız dezavantajınız var. Yani para avantajınız varsa bilin ki e, rakip takım eğer iyi ise nane yiyebilirsiniz. Yani oyunculuktan yanı sıra zekanın döndüğü bir moddur aranıyor modu. O yüzden çok severim. Ve şu anda birinciliği görmüş olduğunuz gibi yerleştik. Yani maçı birinci bitirmek istemiyorum yani. Kardeşimizin emeği var. Yani aranıyor modu arkadaşlar oyunculuğun değil zekanın döndüğü bir moddur. Eğer G beşi çok sağlam kullanabiliyorsanız yani birinci olursunuz. Rahat birinci olursunuz. Burada G beş çok önemli yani. Ve birinci Wectori, evet. Çok kolay bir maçtı yani. Kardeşimizi tebrik ediyorum. Yani lig kasacağız yayınlarda. Her gün saat beşte YouTube'da canlı yayın olarak, canlı yayında lig kasacağız yani. yüzde doksan ilk bire gireriz. Zamanda girdik. Yeniden gireriz. Sıkıntı olmaz. Yani cihaz değiştirdik. Bunun farkındayım ama biz Wectori'yiz kardeşim. Yani buralara kolay gelmedik. İyi. Güzel bir artı veriyor. Güzel bir artı verdiğine göre arkadaşlar e, kasabiliriz yüzde doksan yani. Bir el daha girelim şöyle. Hızlıca bir başlatalım. Yani grafikleri ortaya çektim. Yani umarım beğenirsiniz. Yani Çok güzel saniyesinde maç buluyor. Yani artık orta grafik, yüksek grafik, onu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hangi grafik videoları gelsin yani. Çok sevinirim dostlar belirtirseniz. Saat beşte de YouTube'da canlı yayındayız. yüzde doksan lig birincisi olmuşuzdur diye düşünüyorum. Yani akşam ya, yani videoyu direkten çektim, editleyeceğim, sabah kasacağım. Çünkü arkadaşlarımıza şans vermek istiyorum. Ya bu arada benden kesinlikle iyi olan oyuncular olacaktır. Ama yani daha deminki çocuk benden iyiydi. Ya senin vay anasını video var mı? <laughs> Oğlum vallahi video var işte, video çekiyorum. <laughs> Yani video çekmesem var ya bak herkes böyle Allah. Discord sunucumuzdaki arkadaşlar da yazıyor. Lan niye video atmıyor da hain Wectori. Video diye yazayım bari kardeşimize ya. Yani video kanka ya. Ya video çekmesem var ya bak. Yani böyle hemen hemen Allah hain hain Wectori oğlum. üç gün video atmıyoruz. Bu arada bayağı video atmadık ya. Yani hain Wectori ya. Bak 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 bombacı. Hadi eyvallah kardeşim. Yani burada bombacı olmak çok önemli bir şey. Kanka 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 orta kafa gol. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Başarılarının devamını dilerim kardeşim. Yani aranıyor modu arkadaşlar çok garip bir mod. Aranıyor modunda kendime güveniyorum yani. Yani aranıyor modunda beni alabilecek adam vardır ama yani vardır ya. Yani ama taktikle bir şekilde geçerim. Birinci olmak hedefim yok. Çünkü arkadaşları salmak istiyorum. Yani tek hedefim mutlu ol yeter. Helal olsun kardeşim. Ya arkadaşlar çaktırmayın. Buralarda bir taktik tabii ki de. <laughs> Yani hemen böyle diyor. Bot victory. Bot tori, bot tori. Dur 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 bakalım bak. Taktik ne biliyor musun? Ben şu anda kaçıncıyım? Rahatım abi. Yani adamların ödülüne bak. yirmi tane ya yirmi yani en baştaki adamı vursam yirmi alıyorum ya. Adam bini vuruyor, on altı vuruyor. on altı alıyor. Yani baş, ilk baştan çok fazla combo yapmayın gençler aranıyor modunda. İsterseniz bir taktik videosu atabilirim aranıyor moduna özel. Yani isterseniz atabilirim yani arkadaşlar bir taktik videosu aranıyor moduna özel. Yani amaç burada arkadaşlar, e, siz söyleyin onun adını. Savunmadan yanı sıra rakip takımı sayı kazandırıp rakip takım fark atmaya başladığında siz farkınızı çekin. Bombacı bebeğim, hadi eyvallah. Yani anlatabiliyor muyum gençler? Buradaki olay taktikten ibareten dönen bir şey. Bombacı! Uy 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 Wectori ulan Wectori ulan Wectori. Bak birinci miyiz? Yok püh lan Allah belanı vermeye. Yani o kardeşimiz ölmeseydik birinciydik büyük ihtimalle de.
Arananı öldür.
Yani Kanka bak bu çocuk G beş oynuyor. Bu çocuk zeki. Ama Wectori'nin G beşte toplu kıyımlık yani. Anlatabiliyor muyum? Yani burada önemli olan arkadaşlar oyunculuktan yanı sıra G beş artı zeka. Bak bu çocuk beni G beşe patlattı. Biliyordum. Patlatacağını biliyordum. Yani geri dönüp sıksaydım yine fark etmeyecekti. Yani önümde kill varsa kill'e odaklanmıştım da her neyse devam ki. Yani aranıyor modunu arkadaşlar çok iyi değerlendirin. Mükemmel bir bot. Mod yani daha demin ne dedim ben de anlayamadım da mod arkadaşlar. Yani şöyle de bombacı bebeğim. Tamam bu da öldü. Ee, buradan yüzde doksan geliyor. Kanka öldük. Öldük öldük öldük. Tamam no problem. Tamam ya bıktık. Bu G beş nedir ya? Vallahi bıktık ya. Yani millet diyor yani G beş arkadaşlar oynayan burada produr. G beşi böyle kullanırsan. Terbiyesiz adam. Niye ölmedin lan? Niye ölmedin? Lollipop. Kankalar kankalar toplu kıyı ama da eyvallah. Yani direkten bir bitirelim artık maçı. Çok uzadı yani. Videoda uzadı. Sıkılmamışsınızdır umarım. Ağam valla. Babacı. Ulan biliyoruz bu işi ya kanka. Yani kaç yıldır bu oyunu oynuyorum, gözünüzü seveyim yani. Aranıyorum, o da benim modum. Yani bak adamların ödüllerinden daha çok ödül aldım. Ama adamlara saldım ilk başı yani. Başı derken yanlış anlamayın arkadaşlar şimdi yani. Terbiyesiz adam. Ulan hile misin lan Guest Reis? Kanka arkandayız da. Sen şunları tut bakayım. Tamam çok kolay ve birincilik mi? Yok. Olmadı. Tamam no problem. Şimdi birincilik mi? Aynen. Yani anlatabiliyor muyum derdim gençler ya. Yani taktik yapın. Gözünüzü seveyim. Akşam beş değil bu arada. Sabah beşte yayınımız olacaktır yani. Gelin. Yargı dağıtalım. Birincilikte gösterelim yani. Yani bir birinci olalım ligde diyorum. Gelin bir yargı dağıtalım yani. Yani odaya baktığımızda oda çok iyi bir oda değildi. Odayı tebrik ediyoruz zaten. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Güzel lig aldık. Yalan yok. Lige diyebileceğim bir şey yok. X P mükemmel. Z P mükemmel. Yani kasın gençler. Bayramda kesin markete yani emin değilim ama yüzde doksan ihtimalle şey gelir. Zula Mobile parasıyla bir şey gelir. Yani kasın. Demedi demeyin yani. Wectori abim demişti dersiniz. Bu videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayınız veya yani bir sonraki videolarda görüşmek üzere be. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hep mutlu kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hep mutlu kalın ağam. Bay bay.